Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Dostlar, özellikle son dönemde biliyorsunuz ki en yeni çıkan cihazların, en yeni model yoğuşmalıların yedek parçalarını sizlerle buluşturmaya gayret ediyoruz ve buluşturuyoruz. Bu noktada e, özellikle geçen hafta paylaşmış olduğumuz E C A Citius Premix, Türkiye'de ilk ve tek e, bizim yaptığımız, bizim üretimimiz doldurma musluğumuz vardı. Ona çok güzel e, tepkiler ve talepler geldi. Onun için ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Elimizde zaten çok da kalmadı. Yine aynı şekilde kıymetli dostlar, en yeni model ürünlerden Alarko ve Hexel gibi cihazlarda çıkan liste başında en çok istenen ürünlerden bir tanesini sizler için hazırladık kıymetli dostlar. Malumunuz bazen e, ara markalar, ara modellerde farklı tarzda ürünler karşımıza çıkabiliyor. Özellikle e, ara ürünlerden kastım biraz şunlar, işte e, en çok bilinenin yanında kalan Emco, Nevaterm, Sanica, işte Design, Copa, e, işte Hexel, bunun gibi kıymetli cihazlar, <clears throat> kıymetli dostlar, bunun gibi cihazlar bir tık e, ara sınıf olarak kalıyor. Bugün sokaktaki çocuğu çevir, Demir Döküm, E C A, Baymak, Vaillant bunları sayıyor ama bu markaları bilemiyor. O yüzden kıymetli dostlar bu tarz markalar e, ara markalar diye kalıyor. Şimdi bu ürünlerde özellikle pirinç bloklu olan modellerinde kıymetli dostlar, Alarko ve Hexel grubu için yeni bir musluk tasarımı, yeni bir musluk kullanımına geçilmiş. Bu musluğa bakan arkadaşlar bu musluğu bir takım farklı model ürünlere benzetebilirler ki benzeteceklerdir de. Fakat kıymetli dostlar, dediğim gibi her ara ürün farklı tasarımlar yapabiliyor. Ara markalar farklı tasarımlar, farklı yenilikler, farklı teknolojiler kullanabiliyor. Yine bu noktada özellikle pirinç blok kullanan Hexel, Alarko gibi cihazlarda farklı bir musluk kullanılmış. Bu ürüne bakan arkadaşlar biraz e, Daikin Airfell'lerin musluğuna, biraz Warmhouse'un musluğuna kıymetli dostlar benzetebilirler. Fakat ben hemen size şöyle bir göstermek istiyorum. Bir tane ürünle, evet şurada. Bunu yanınıza getireceğim. Bunu da yine aynı şekilde yanınıza getireceğim kıymetli dostlar. Özellikle dikkat ederseniz soldaki Warmhouse cihazlarda çıkan ürünlerden bir tanesi. Şimdi bu e, soldaki ürün Warmhouse, sağdaki ürün Alarko Hexel. Alarko ve Hexel'lerde kullanılanlardan biri yani.
Şunu görüyorsunuz hemen hemen hepiniz. Özellikle ürünlerde bir takım çap farklılıkları ve bölgesel farklılıklar var. Yani soldaki Warmhouse daha etli, daha kalın çaplı bir ürünken kıymetli dostlar, sağdaki Hexel, Alarko, benim ağzıma alıştı Alarko, Hexel diye, ikisi farklı markalar. Ee, bu iki ürün dikkat ederseniz yapısal olarak, tasarımsal olarak birbirinden farklı. Soldaki daha kalın, daha etli, sağdaki ise daha ince, daha küçük ve düşük çaplı. Fakat burada bir yapısal farklılık var. Hemen bakarsanız buradaki somun kısımları birbirleriyle çapraz eşleşme var. Yani burada Warmhouse'un e, somun kısmını hemen başlığın alt kısmına koyarken burada somun kısmını dişlinin üst kısmına koymuşlar. O yüzden bu noktada bir farklılık var kıymetli dostlar. Bu farklılık da e, zaten ürünleri ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi. Yine bu üründen sizler için kıymetli dostlar yüzlercesini hazırladık. Yani bu şekilde şöyle gösterelim. Mesela paketli olarak da yüzlü, iki yüzlü, beş yüzlü artık kaçlı alırsanız alabilirsiniz. Warmhouse şekil aradan alabilirsiniz. Veyahut da bizim yine altın serisi ürünlerimizden kıymetli dostlar şu şekilde kullandığımız paketlemelerden, hatta şöyle de gösterelim. Bu şekilde de yaptırıp kıymetli dostlar edinebilirsiniz. Ürünler artık dayanamıyor hocam, bizi bir an önce gönder diyorlar. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Bu ürünle alakalı ihtiyacınız varsa, isteğiniz varsa bu ürünle ilgili aşağıdaki WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.